Burada bir işletme varmış. Ben öyle doğal bir şelale bekliyordum. Bir de mağara var tabii ki. Ee, ama işletme sahipleri ya da buradaki işletmeciler gerçekten biraz sinirler. Çünkü <laughs> karavanla dedim bir kahvaltı yapayım şurada. Ondan sonra dedim mağaraya gezeceğim. İşte neyse giriş ücreti burada yapamazsınız diyor. Arkadaş dedim yani bir kahvaltı yapacağız alt tarafı ya. Sonra işte yukarı dört kilometre yukarıya çıkmanız lazım falan dedi. Ben de dinlemedim işin açıkçası. Geldim şuradan döndüm. Buraya park ettim arabayı ve burada kahvaltımı yaptım. Yani çok güzel kuşlar. Ya yasal olarak böyle bir hakları olduğunu düşünmüyorum. Bir de yasal olarak hakları varsa bile ben bu ülkenin vatandaşı olarak şöyle bir güzellikten faydalanmak istiyorum. Yani yok mu bunun bir yolu? İlla ne istiyorsanız artık yani. Parası, para şey diyebilirler. Parasını ver diyebilirler. Tamam, bunu <laughs> anlayabilirim belki. Hatta bunu da anlayamam. Yani böyle doğal bir güzelliğin yanında oturup çay içmek için para mı ödeyeceğiz bir de? Bence şöyle bir kanun çıkmalı. Ülkenin doğal güzelliklerinden faydalanma hakkı diye bir kanun olmalı. Yani önüne gelen burası buraya giremezsin kardeşim diyememeli. Hatta böyle özellikle böyle yerler için. Yani burası e, gerçekten doğanın bize bahşetmiş olduğu muhteşem bir güzellik. Ve bizden beklenen şu: buraya gelin, yedi buçuk lira mağaraya giriş ücreti ödeyin, mağaraya girin ve hemen buradan gidin, burada kalamazsınız gibi bir tavırları var.
Burası bir mağara olduğu için içerisi ekstra soğuk olacak. O yüzden kalın giyindim. Dışarısı da öyle çok sıcak değil bu arada. Biraz yüksekteyiz sanırım. Bir de tabii ki dağlık alan. Çok normal. Aslında buraya hafta içi gelmek isterdim ama bir tek başına insanların alınması yasakmış. En az iki kişi olmak zorundaymışsınız. Şu an içeride ziyaretçiler olduğu için fırsatı kaçırmak istemedim. O yüzden bugün girdim. Yoksa yarın gelecektim tekrar. Çok güzel. Gidelim o zaman. Ve bazı yerler karanlık. Hani karanlıktan korkuyorsanız sizin için olmayabilir burası. Yarım saattir falan buradayım. Giden geri gelmiyor. Ne kadar büyük bilmiyorum burası. Ve soğuk içerisi. Gidenin geri gelmemesiyle ilgili bir teorim var aslında. Muhtemelen çıkış diğer tarafta. O yüzden insanlar geri gelmiyorlar. Ya da daha çok büyük bir mağara veya orada tehlikeli bir durum olabilir. Ki böyle bir ihtimal yoktur muhtemelen. İleride değişik bir hayvan sesi duyuyorum. Böyle yarasa gibi. Kesin yarasa. Dur bakalım.
Aa, yarasalar var. Saldırırlar mı acaba? Wow, çok fazlalar. Isırırlar belki diye kapattım. Boynumu falan. Görebiliyor musunuz siz? Devam edeyim ben çaktırmadan. Beni ellemesinler. Biraz heyecanlı görünüyorlar çünkü.
Part of nature, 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 nature.
Part of nature, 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 nature. The way of nature.
Sonunda mağaranın sonuna gelebildim. Çok güzel. Bir yorucu bu defa. Yani ben iki, iki buçuk saat belki de üç saattir buradayım. Yani bunu göze alın, yanınıza su vesaire, yiyecek, kumanya gibi şeyler almanız gerekebilir. Çok güzel ama.